Avans ödemesi konusunu son dakika gelişmesidir, yeni bilgidir. Onu bir paylaşabilir miyiz? Kimlere avans ödeyeceksiniz? Avans ödemesiyle kastiniz nedir? Ne kadarlık bir rakamdan bahsediliyor? Şartları neler? Ve kişiler, yani depremzedeler, depremde konutu yıkılan ya da hasar görenler nasıl başvuracak? Buyurun.
Noyan Bey, biz biliyorsunuz amacımız her halükarda vatandaşımızın yanında olmak. Biz finansal destek veren bir kurumuz biliyorsunuz vatandaşlarımıza. Diğer kamu kurumlarımız bütün gayretleriyle insanları kurtarmak, enkazları kaldırmak için çalışıyorlar. Biz de bu anlamda vatandaşlarımızın hayatlarını kolaylaştırmak için bir an önce hasarlarını ödemek istiyoruz. Yalnız biliyorsunuz bazı işlemler gerekiyor bunun için, ödemeyi yapabilmek için. Ama bu zaman zarfında o hasarın tam olarak ödeneceği zamana kadar geçen sürede bir mağduriyet yaratmamak adına avans ödemesini başlattık ilk defa. Bu bizim mevzuatımızda zaten olan bir konuydu ama hiç bu kadar büyük çapta bir deprem hadisesi meydana gelmediği için daha önce başvurulmamıştı. Biz bununla ilgili çalışmaları tamamladık. SDDK kurumumuzda kendisi yayınladılar bunu dün itibariyle. Biz ödemelere başlayacağız. Şu anda şeyi topluyoruz. <clears throat> Talepleri topluyoruz. Taleplerin akabinde bir hafta, en geç bir haftada sigortalarımıza ödemelerinin avanslarını yapmış olacağız. Şöyle olacak, orada da ağır hasarlı binalarda %20 oranında, diğer daha düşük hasarlarda %10 oranında, teminatın %10'u bu arada. Hasarın belli bir yüzdesi değil, çünkü hasar belli olsa zaten hasarın kendisini ödeyeceğiz. Dolayısıyla teminatın bir yüzdesi olarak ödeyeceğiz bir hafta içinde. Sigortalılarımız bunları almak istiyorlarsa şeyden başvurabilecekler. İnternet sitemizden, dask.gov.tr'den. Oradan şeyler, talepler geldikçe hemen şey yapıyoruz. Hatta biz ayın birinde yarın itibariyle başlıyordu ama hemen açtık şeyi, siteyi. Şu an gelirken baktım binlerce şey var, talep var.
Bir örnek verebilir misiniz? Avans ödemesine.
Şöyle diyelim, mesela 300 bin lira bir teminatınız var. Bunun binanız ağır hasarlı. Bunun %20'si kadar siz bizden talep ettiğinizde 60 bin lirayı hemen hesabınıza yatırıyoruz. Sonra gerçek hasarı ödediğimiz zaman bunu mahsup ederek kalan tutarı ödeyeceğiz sigortalarımıza.